Kıyamete kadar uçsan yine de arşımı tavaf edemezsin. Bu sekiz nehrin arkasında Arş-ı Azam'ın etrafına nurdan ve karanlıktan binler perde yaratılmıştır. Bu perdeler nurun şiddeti arşın etrafında bulunan melekleri yakmasın diye onlara karşı gerilmiştir. Bu perdelerin arkasında yetmiş bin melaike yaratılmıştır. Bunlar arşa dönük devamlı olarak Allah'ı tesbih ederler. Arşı tavaf etmek için etrafında dönerler ve günde iki defa hamale-i arş meleklerine selam verirler. Bunlara Saffun ve Haffun melekleri de denir. Bunların arkasında yetmiş bin saf melaike yaratılmıştır. Bunlar daima ayakta durur ve Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diye zikrederler. Bunların arkasında büyük bir yılan yaratılmıştır ki arş-ı azamı çevirmiş.